Sizce ilişkilerde kaçan kovalanır mı? Şimdi şöyle geçmiş ilişkilerinize gidin ya da mevcut ilişkinizin içerisinde kalın. Bazı durumlarda sevgilinizden ilgi görmediğinizde onun üzerine daha fazla düştüğünüz durumlar olmuştur. Ya da tam tersini yaşamışsınızdır. Bazıları ilişkinin temel stratejisi olarak bunu ele alır ve daha fazla ilgi görebilmek için ilişki içerisinde hep kaçan tarafına oynar. Evli olanlara baktığımızda yaşadıkları ufak tefek tartışmalarda bir taraf kaçarken diğer taraf sırf bu yüzden onun üzerine düşer, ona daha fazla ilgi gösterir. Hayatında hiç sevgilisi olmamış, henüz ergenliğinin doruğundaki gençlerde de bu bir taktik meselesidir aslında. Örneğin işte bir kıza, ya kızım kaçan kovalanır biliyorsun, bırak şu çocuk biraz daha peşinde koşsun derler. Çocuğa da kaçan kovalanır diye bir taktik var, onu uygula, kızın peşinde koşma derler. Neticede hem kız hem de erkek bir şekilde yalnız kalır. Peki gerçekten kaçan kovalanır mı yoksa bu bir klişeden mi ibaret? Ben Mehmet Aslan, bir hikaye anlatıcısıyım. Aynı zamanda girişimciyim. Klişel gelişim, yani kişisel gelişim klişelerini ele aldığımız bu video serisinin ikinci bölümünde kaçan kovalanır mı sorusuna farklı bir pencereden bakacağız. bin dokuz yüz yedi yılında Londra'da bir bebek dünyaya geliyor. Bu bebek altı çocuklu bir ailenin dördüncü çocuğu olarak doğuyor. Aile tabii tüm çocuklara bakmakta zorlandığı için bir dadı desteğini her zaman alıyorlar. Dadı ilgisiyle büyüyen bu çocuğun ismi John Bowlby. Kendisi bin dokuz yüzlü yılların ünlü psikolog ve psikiyatristi oluyor. Aradan geçen yıllarda da bağlanma teorisini ortaya atan adam aslında. John Bowlby'nin bağlanma teorisine göre bizim mevcut ilişkilerimizde yaşadığımız tüm davranışlar bebeklik döneminde bizimle doğrudan ilgilenen ebeveynle olan ilişkimize bağlı. Yani John Bowlby'nin dadısıyla olan ilişkisi, annesinden daha fazla dadısıyla vakit geçiriyor olması onu belki de bu bağlanma teorisini ortaya çıkarmaya itiyor. Bağlanma teorisi tabii günümüze gelene kadar birçok farklı çalışma üzerine farklı şekiller almaya başlıyor. Ve günümüzdeki son haline baktığımızda da üç temel bağlanma stili ortaya çıkıyor. Peki bu bağlanma stilleri ilişkilerde karşımıza nasıl çıkıyor? Güvenli bağlanmaya sahip bir kişi ilişkide hiç yakınlık ihtiyacı duymuyor. İlişkiden temel beklentilerini, isteklerini dile getirmekte hiç zorlanmıyor. Aslında adı üzerinde çok güvenli ve rahat bir ilişki yürütüyor. Kaygılı bağlanmaya sahip bir kişi ilişki içerisinde sürekli yakınlık ihtiyacı duyuyor. Karşısındaki kişinin sevgisinden şüphe ediyor. İlişkide terk edilme korkusu yaşıyor. Bu yüzden de kaygıları hep yüksek bir şekilde ilişkiyi yürütüyor. Kaçıngan bağlanmaya sahip kişi yakın ilişkilerden kaçıyor. Çünkü özgürlüğünün kısıtlanacağını düşünüyor ve bazı ilişkilere henüz başlamadan önce bittiğinde üzülürüm korkusuyla kaçmayı tercih ediyor.
Peki bağlanma stilleri bebeklerde karşımıza nasıl çıkıyor? Şimdi bir oda hayal edin. Odanın içerisinde oynayan bir bebek ve annesi var. Anne bir süre sonra odadan çıkıyor. Güvenli bağlanmaya sahip bir bebek anne odadan çıktığında gözle görülür bir şekilde üzülüyor. Annesi odaya geri girdiğinde de gözle görülür bir şekilde mutlu oluyor. Duygularını net bir şekilde anlayabiliyoruz aslında ve oynamaya devam ediyor. Kaygılı bağlanmaya sahip bir bebek anne odadan çıktığında aşırı derecede üzülüyor. Tepkileri inanılmaz değişiyor ve ağlamaya başlıyor. Anne odaya geri geldiğinde mutlu oluyor fakat öfkesi, siniri geçmiyor. Ağlamaya devam ediyor. Oyuna konsantre olamadığı için annesine olan tepkisine devam ediyor. Kaçıngan bağlanmaya sahip bebeklerde ise anne odadan çıktığında bebek hiç tepki vermiyor. Oynamaya devam ediyor. Anne odaya geri döndüğünde yine tepki vermiyor. Oyununa olduğu gibi devam ediyor. Baktığınızda sanki durumu hiç umursamamış gibi gözüküyor. Fakat yapılan araştırmalarda bunun aslında öyle olmadığı gözlemleniyor. Kaçıngan bağlanmaya sahip bebeklerde stresin arttığı, kalp atışının hızlandığı saptanıyor. Şimdi tekrar ilişkilere geri dönecek olursak şunu diyor olabilirsiniz. Ya iyi de ben sadece kaygılı değilim ya da ben sadece kaçıngan değilim. Aslında normal olan da bu. Amir Levine ve Rachel Heller tarafından yazılan Bağlanma isimli kitabın içerisinde bir test yer alıyor. Bunu yabancı kaynaklarda bulmak isterseniz de Experience in Close Relationship yazarak bu testi çözebilirsiniz. Bağlanma stilinizde hangi tarafın ağır bastığını size gösteren bir test. Bu test sonuçlarına göre de zaten kişiler üç bağlanma stilinin bir tarafını daha ağır bir şekilde yaşıyor. Şimdi gelelim sorunun cevabına. Gerçekten kaçan kovalanır mı? Eğer kaygılı bağlanmaya sahip bir bireyseniz, karşı tarafın sevgisini çok fazla sorgulamaya başladığınızda, sevgisinden şüphe etmeye başladığınızda karşı taraf bu durumdan sıkılıyor ve bunalıyor. Haliyle kaçıngan bağlanma rolüne giriyor ve ilişkide kaçan taraf olmaya başlıyor. Siz de ne yapmış oluyorsunuz? Kaçanı kovalamaya başlıyorsunuz. Ya da tam tersi durum, siz kaçıngan bağlanmasınız diyelim ki. Karşı taraf sizin sevginizi sorgulamaya başlıyor. İlişki içerisinde kendini güvenli hissetmiyor. Sürekli yakınlık ihtiyacı duyuyor. Bu durumda siz daha fazla kaçmaya başlıyorsunuz. Neticede yine kaçan kovalanıyor. Peki şimdi ne yapmalıyız? Yani o kadar anlattın da bunun çözümü ne diye soruyor olabilirsiniz. Bunun çözümü güvenli bağlanma tarafına daha fazla geçiş yapmak. Yani bir ilişkiden temel beklentilerinizi, isteklerinizi net bir şekilde ifade edebilmeniz gerekiyor. Şöyle ilişkilerinizi tekrar gözden geçirin. Geçmiş ilişkilerinize bakın. Mevcut ilişkinizi gözden geçirin. Hangi bağlanma stilinin sizde daha fazla ağır bastığını fark ettiğiniz anda aslında çözüm için de ilk adımı atmış olacaksınız. Ve daha sonrasında yapmanız gereken ilişkide yaşadığınız tüm sıkıntıları bir kenara bırakıp güvenli bağlanma yöntemine geçiş yapmaya çalışmak olmalı.
Umarım bundan sonra ilişkilerinize bir de bu gözle bakarsınız. İlişkilerinizde yaşadığınız sıkıntıların, duyguların aslında nereden kaynaklandığını net bir şekilde gözden geçirirsiniz ve harika ilişkiler yaşarsınız. Videoyu izlediğiniz için teşekkür ediyorum. Beğenmeyi ve paylaşmayı unutmayın. Diğer bölümlerde görüşmek üzere. Hoşça kalın.